Irmak, Merve, size kocaman pasta aldım.
Ben yanında.
Gel bakalım. Dur, ne yapıyorsun Irmak? Bakın, ikinizin pastası. Hayır, yapma Irmak. Merve'yi de al, beraber söndürün. Hadi söndürün bakalım. Irmak, kardeşini de alır mısın? Aa, Merve. Ama kavga yok.
Ay, bir kere benim o.
Ama Irmak, sen şimdi tek başına söndürdün mumu. Merve'nin de...
Hepsini ben yiyeceğim.
Ama hepsini sen yiyemezsin koca pastayı. Ah, çikolatasını parçalıyor bile. Ama ben onu ikinize aldım. Bir dakika. Mumları sen söndürdün. Şimdi Merve için yakacağız mumları, tamam mı? Şimdi Merve üfleyecek. Sen üfleyemezsin artık Irmak. Şunu alalım, bu bitti. Şimdi Merve üfleyecek. Çünkü o pasta ikinizin, tamam mı?
Evet.
Gel Merve, sen üfleyeceksin. Sakın ya Irmak, niçin üflüyorsun ya? Irmak, çekilsene. Irmak pastayı kaptı Merve. Galiba sana pastayı vermeyecek. Ne yapıyorsun? Gel. Mum, ne yapıyorsun? Irmak, ne yapıyorsun? Kızım, ne yapıyorsun? Gel Merve. Gel, mumlarını bir daha yakıyorum gel. Şimdi ya Irmak, bir müsaade eder misin?
Hayır.
Yakamıyorum çünkü. Ah, öyle itme. Hayır. Yeme sakın. Hayır o. Aa. Bütün pastayı yemeye başlıyor. Ama Merve de yiyecekti. Merve hadi tam.
İstiyorum.
Evet.
Hayır.
Merve de yemek istiyor. Neyse durun, ben şimdi bir çözüm bulacağım. Bir dakika.